Aa, geldi bu ikisi. Şimdi ne yapacağım lan? Selamun aleyküm gençler. Hadi içinden geçecek şunu. O ne lan? Gelmiş yine. Selamun aleyküm. Dondurma isteyen var mı? Al bakalım. Ah. Senin ben ta. Saldırın. Bana işler mi o? Ne yapayım? Aa. Senin şimdi ben. Ah. Yapma lan. Ha, işler mi zannediyorsun gerizekalı? Ah. Haydi bakalım. Ha, sen beni ne san? Ah. Ah, araya aldınız la beni. Haydi haydi kesek şunu. Yeter. Ah. Ah. Haydi bakalım köyüne. Ah. Ha, ya bir. Ha, şimdi ben se... Ah. Yapma. Ah. Tamam, bir rahat bırakmadınız. Ben dinlenmeye gidiyorum. Beni sattın ha. Aa, gücü hissediyorum. Senin. Aa, ne oldu lan buna kanka? Aa. Ha, geber. Sen ne yapıyorsun lan arkadaşıma? Ateş! Aa, aa. Senin ben. Kanka iyi misin? İyiyim iyiyim, en azından gebermedik. Vallahi hiç iyi gözükmüyor kanka. Sen bir base'den yardım et. Bence de iyi gözükmüyor. Haydi bakalım dostlar, yeni bir şeyler arayalım. Skibidi güçlendirilmiş base mi?